Türkiye'nin önemli akarsularından Gediz Nehri'nde de e, ciddi etkisini gösteriyor kuraklık maalesef. Evet, Ege bölgesinin Büyük Menderes'ten sonraki ikinci büyük akarsuyu Gediz Nehri'nde kuraklığın etkisiyle yer yer suların çekilmesi. Şu anda bir nehir görüyorsunuz. Yani bu aşağıda bir nehir akıyor normalde. Ve Gediz, yani Türkiye'nin en bilinen e, nehirlerinden, akarsularından bir tanesi. İkinci büyük akarsuyu e, ve bölgede insanların, yaşayanların endişeleri artmış durumda. Şöyle bir bakarsak İç Batı Anadolu'da Murat, Eğriöz ve Şaphane dağlarından doğuyor ve Kütahya, Uşak, Manisa ve İzmir'den geçtikten sonra Ege Denizi'ne dökülen ve bölgede bir milyon iki yüz bin dekar arazinin sulamasında kullanılan nehirde kuraklığın etkileri belirgin şekilde gözleniyor.
Turgutlu'muzda ve Gediz Havzası'nda.
Gediz Havzası'ndaki ziraat odaları ve belediye başkanları ve hükümetin bir an önce önlemler alması lazım. Bu verimli arazileri çoraklaşmaya mahkum etmemeliyiz. Evet. Gediz, Türkiye'nin ikinci büyük akarsuyunda durum böyle. E, içine girip e, adeta bir e, çorak arazi, bir çöl gibi röportaj yapmışlar. Görüntüler bu şekilde. Yani çok çarpıcı. E, işte sürekli her gün konuştuğumuz ve uyardığımız, az önceki e, panelde de e, hocanın da, Profesör Doktor Halim Ortan'ın da uyardığı o yanlış sulamanın sonuçları bu şekilde. Gediz, tekrar altını çiziyorum. E, herhangi bir e, akarsuyu değil, Türkiye'nin Büyük Menderes'ten sonra en büyük akarsuyunu çok da güzel kameralarla e, tespit etmişler. Son durumu maalesef böyle.